Agalarım hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle lafıma, sözlerime şöyle başlamak isterim ki. Dursun Özbek istifa, Ali Koç istifa, Vincenzo Montella istifa, bizim çocuklar istifa. İsmail Kartal göreve. Kimse kusura bakmasın abi. Göreve. Yeter abi. Karadağ biz nasıl 1-0 yenebiliriz ya? Ha? Biz nasıl Karadağ 1-0 yenebiliriz arkadaşlar? Böyle bir şey olabilir. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Benim sesim az değil dostum. Oğlum bak sikeceğim sizi daha. Bir az diyorsunuz, bir çok diyorsunuz, yeter be. Bir az diyorsunuz, bir çok diyorsunuz. Bir karar verin kanka, benim sesim az mı değil mi ya? Ay. Evet. <coughs> İstediği kadar Farmer Lig'de gol atsın. Milli forma Kerem'in değil Kenan'ın hakkı, tekrar anlamış olduk. Katılmıyorum dediğine bu arada. Evet, Kenan Yıldız'ın da oynaması lazım. Buna katılıyorum. Fakat Kerem Aktürkoğlu'na haksızlık edilmesine katılmıyorum. Evet, insanların, futbolcuların kötü günleri olabilir. Ama öyle Farmer League, Marmer League olaylarına gram katılmıyorum dostum. Bu adam ona bakarsan Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid'e de gol attı. O da mı Farmer League aman ki? O da mı Farmer League? Haksızlık etmeyin şimdi. Onu söyleyeyim. Haksızlık etmeyin. Kötü günleri olabilir adamın. Kenan Yıldız bence evet daha erken girmeliydi. Nasıl dakika 45'te ilk yarının başında Barış Alper'i çıkarıp Bertuğ'u alabiliyorsan daha fazla şey yapmadan, üstelemeden Kenan Yıldız'ı da ikinci yarı oyuna sokman gerekiyordu bence. O yüzden bana saçma geliyor o yorum. Evet, Kerem Aktürkoğlu kötüydü ama işte yok o oynamalı, bu oynamalı. Ona gerek yok. Ha ileride şu olur. Kenan Yıldız ve Kerem Aktürkoğlu da kendi takımlarında iyi performanslar sergiliyor. Sergilemiyor mu? Sergiliyor. Ama kim daha fazla etki verebiliyorsa maça ileride zaten onun başlaması lazım. Bunda da hemfikirim. Ama oyuncularımızı da, milli takım oyuncularımızı da öyle Farmer League, Marmer League olayına sokmayın. Ayıptır yani. Gerek yok. Sadece Kerem Aktürkoğlu'nun kötü bir günüydü benim gözümde. Ama onun haricinde de şunu da net söyleyebilirim ki geç alındı oyuna. Kenan. Hemen kapıya bakıp geliyorum.
Buraya gel. Buraya gel. Çabuk. Gel. Buraya gel. Çık. Yavşağa bak ya. Geldim geldim geldim. Ya onun haricinde dediğim gibi arkadaşlar çok fazla abartmaya gerek yok. Ben bu arada çok kötü oynadığımızı düşünmüyorum açıkçası. Sadece bu arada yalan yok, Karadağ güzel defans yaptı. Şakasız güzel defans yaptı. Beklediğimden iyi defans yaptı. Ama daha farklı bir şekilde yenmeyi bekliyordum ben. Valla burada bazı oyuncular zemine suç buldu. Bazı oyuncular işte dediğim gibi çok kapandılar, kapandılar falan ki haklılar da, harbiden çok kapandılar. Ama kilidi açtıktan sonra çokça kez gol bulabileceğimiz yerde onları da kaçırdık. Bitiricilik konusunda da çok büyük sıkıntımız var. Mesela herkesin söylediği en büyük sıkıntı 9 numaramız yok. Girdi abi Bertu. Bizim hala iyi bir 9 numaramız yok. Yani şakasız 9 numarası yok bu Türkiye'nin. Bertu Yıldırım değil abi. Evet Bertu geleceği parlak iyi bir oyuncumuz olabilir. Ama şu anda değil yani. Şu anda bizim 9 numaramız mesela atıyorum Arda Güler'in, Hakan'ın, Orkun'un oynadığı Türkiye'de ki 9 numara değil Bertu, anladın mı? Bu kalitede bir 9 numara değil. O yüzden bizim önce zaten 9 numara problemimizi çözmemiz lazım. Ama onu da nasıl çözeceğiz vallahi bilmiyorum. Beyler Semih Kılıçsoy diyorsunuz da Semih Kılıçsoy da net bir 9 numara değil ki. Semih kanatta daha iyi oynayabilen bir futbolcu benim gözümde. Net bir 9 değil yani. O yüzden ben Bertu kararını doğru buluyorum hocanın. Çünkü hoca da en büyük eleştiri yediği yer direkt Bertu, pardon 9 numaramız yok. 9 numarasız oynuyoruz sıkıntısıyla devam ediyor. O yüzden ben direkt Bertu aldığını düşünüyorum. Yok Semih değil dediğim gibi. Semih değil yani. Merih çok iyiydi. Helal olsun. Merih çok iyiydi. Abdülkerim gayet bence yine iyiydi.
Ferdi kötüydü. Sakatlıktan çıkar çıkmaz Ferdi'yi 11'e koyması ne kadar mantıklı bilmiyorum ama koydu. Allah'tan bir sıkıntı yaşamadık ama bildiğimiz tanıdığımız Ferdi Kadıoğlu değildi maçta. Bence Eren oynayabilirdi Ferdi yerine. Onun haricinde İrfan yani yine çoğu pozisyonun içindeydi. Elinden geleni de yaptı ki golü Doğu attı zaten. Kenan Yıldız'ın direkten dönen topunu bitirerek. Güzeldi ya. Ben yani maçı etkili ve güzel oynadığımızı düşünüyorum. Ama dediğim gibi tek sorunumuz abi bitiricilik. Biz bitiremiyoruz. Yani bizim en büyük sorunumuz şu anda bitirememek. Hani hayvan gibi pozisyona giriyoruz. Güzel pozisyonlara giriyoruz. İyi paslar buluyoruz. İyi pozisyonlar buluyoruz. Ama bitiremiyoruz abi. Bir şekilde bitiremiyoruz yani. Arda Güler'in alımı yani. Şutu da iyiydi. Şutu da iyiydi. Bir de bir Haaland lazım. Yapma ya. Keşke. Ya Haaland'ın adını değişsek olmuyor mu ya? Haaland diyor ya işte Norveç'te sıkıntı mıkıntı. Bak Haaland. Beni bu izliyorsan Haaland sana sesleniyorum dostum. Sen de Norveç'le Dünya Kupası ya da Avrupa şampiyonu olamayacağının farkındasın. Farkındasın. O takımla şampiyon olamayacağının farkındasın. Ben de sana diyorum ki,
Halit olsa nasıl olur abi ismi?
güçlerimizi birlikte, güçlerimizi birleştirmeliyiz. Gel. Gel Haaland. Gel Haaland. Bak adını Erling Hayri yaparız. Ya da efendime söyleyeyim Erling Halil. Erling Halil. Halil İşko. Halil'in. Halil'im ya da Halil'im. Erling Halil'im. <laughs> Erling Halil'im. Senle biz bak sen eğer gelirsen sana yemin ediyorum sırt sırta verip sikemeyeceğimiz takım yok. Bak sana harbi diyorum Haaland. Sen eğer Türkiye'ye gelirsen sırt sırta verip sikemeyeceğimiz takım yok seni. Senle birlikte. Bak bu teklifimi bir düşün.
Sen olsan gelir misin?
What?
Sen olsan gelir misin?
Gelirim abi. Niye gelmeyeyim ya?
Ülkeni satıp.
Gelirim abi. Erling Halil'im. Erling Halil'im. Böyle abi. Böyle. Düşünsene ya Türkiye'de Haaland'ın olduğunu düşün ya kanka.
Vallahi.
Türkiye'de Haaland'ın 9 numara oynadığını düşünsene ya. Abi ne oynar be? Ne oynar abi? Arkasındaki orta sahaya bak amına koyayım. Arda Güler, Hakan, Orkun. Oğlum bizim orta sahamız gerçekten çok iyi bu arada. Ya bak bazıları abart amına koyayım falan diyor da. Ya beyler bizim bu jenerasyonumuzun gerçekten orta sahası çok iyi. Yani Hakan, Orkun, Arda. Şaka mısınız oğlum? Ya şaka mısınız yani?
Orkun güzel oynadı bu maçı abi, değil mi?
Ya gerçekten çok iyi bir orta sahamız var ya. Bir tane bitiricimiz olsa sana yemin ediyorum yok ederiz ortalığı ya. Lan nereye abartma lan? Vatan haini. Nereye abartma? Nereye abartma lan? Allah Allah.
Ya Icardi gelsin abi. Hiç şey de yok zaten.
Abi Icardi Micardi olmaz. Bize bu jenerasyona ayak uyduracak genç futbolcu lazım. Haaland'ı o yüzden istiyorum. Kaç yaşında Haaland?
Abi var bir 21-22'si ya.
Bilmiyorum ki.
Haaland kaç yaşında abi?
20.
23 galiba.
24. 24 yaşındaymış.
24 müymüş?
Adam nasıl 24 yaşında ya?
24 yaşında adam ya. Bir de ortamı da anlar. Anladın mı? Ortamı da çözer.
Nasıl alacağız abi bu adamı?
O kafayı da yakalar Haaland. Bak Osimhen de olur ama Osimhen gelmez ki oğlum. Osimhen nasıl gelsin?
Abi Sörloth olmaz mı?
Sörloth olmaz ya. Sörloth bizi şampiyon yapmaz. Haaland ya da Osimhen yapar ama.
Ar
Bak Haaland yapar, Osimhen yapar.
Mbappe yapar abi.
Mbappe'den bir sikim olmaz Mbappe'nin 9'undan.
Immobile olur abi. Immobile olmaz mı?
Mbappe'nin 9'undan hiçbir sikim olmaz. Mbappe de yapamaz. Bize Haaland ya da Osimhen lazım abi. Maalesef. Maalesef. Immobile falan olmaz arkadaşlar. Yaşlı oyuncular olmaz. Bak bu jenerasyonun kafa yapısını yakalayabilecek biri lazım.
Abi Hakan çok mu genç ya?
Jrokez olur mu? Olur da gelmez.
Haaland gelecek mi? <laughs>
Haaland gelebilir abi.
Ya hadi abi ya.
Lan niye gelmesin oğlum? Haaland niye gelmesin ya? Düşün bak. Haaland abi teklif yapamıyor muyuz ya Norveç'e bonservis bedeli falan? He?
Abi aynen.
Norveç'e biz bonservis bedeli falan veremiyor muyuz abi Haaland'ı almak için?
Abi orada öyle işlemiyor ya.
Vallahi kargaşa çıkar.
Abi tamam da onlar da şampiyon olamayacak ama.
Haaland gelse nereli olur peki Türkiye'de?
Haaland gelse bence
Kayserili olur.
Net Rize.
Diyarbakırlı olur abi ya.
Yo, net
Yok.
Diyarbakırlı olmaz mı?
Rize'li.
Yani Rizeli tipi mi var Haaland'da eşek?
Diye
Kayseri tipi var peki?
Haaland net Kayserili olur bu arada.
abi tam Diyarbakır tipi yok mu? Bana doğru söyle.
Kanka
Kayseri ne alaka?
<laughs> Ya abi siktir git.
alakası yok bak. Bak.
Abi o tip sende var ya.
Kayserili tipi var bu adamda. Kayseri.
Ih, ih, Kayseri.
Net Kayseri bak, net. %100.
Abi
İzmir olmaz ya. İzmir. Yani kaç kişi gördünüz İzmir'de böyle ya?
Abi Trabzon'un tipi yok mu ya?
Ben gidin Kayseri'ye bakın, Kayseri'nin her yeri Haaland.
Karadeniz'de olurdu bence ya.
Karadeniz olur abi bu.
Mesela Uğur Kırkaç.
Kayseri'nin her yeri Haaland.
O da şeyden dolayı.
Bak Kayseri insanı.
<laughs> Uğur Kırkaç.
Kayseri insanı. Bak. Görüyor musun?
Tamam.
Uğur çıkıyormuş değil mi buraya?
Yani bunlara dikkat edelim arkadaşlar.
Olay budur ya.
Aslında var ya, Haaland Erdemli'li de olabilir ha. Mersin Erdemli.
He aynen abi, aynen aynen.
Niye bura? Niye olabilir?
Siz benziyorsunuz değil mi abi?
Tabii tabii.
Biraz da benzerlik var sizin.
Mersin var biraz benzerlik.
Abi çok benziyorsunuz ha.
Mersin Erdemli de olabilir mesela Haaland.
Abi Patrick Schick'i çeksek milli takıma.
Patrick Schick olmaz ya. Bizim milli takıma yakışmaz.
Şikmik kim kanka ya?
Nasıl yakışmaz ya?
Olmaz abi. Milli takıma gitmez Schick. Højlund'a ne dersin abi? Olmaz abi. Højlund şampiyon yapmaz. Bak Haaland yapar. Gyökeres belki. Bak yapamaz demiyorum, belki diyorum. Evet, Osimhen net yapar. Net. %100. Ama dediğim gibi bu 3 isimden birini almamız lazım abi. Net yani. Vinicius Junior çekek. Abi nereden çekek? Brezilya. Bakın arkadaşlar, benim mantığımı çözemediniz hala. Ben diyorum ki kendi ülkesiyle şampiyon yaşayamayacak iyi forvetlere gitmemiz lazım diyorum. Mesela Haaland Norveç'te şampiyon yaşayabilir mi Arda?
Yaşayamaz.
Yaşayamaz abi. Bir yerde tıkanıp kalacak değil mi? Yani şimdi mesela geçen kimle oynadılar? Bakalım. Cuma günü müydü?
Abi iyi oynadılar geçen.
Yok, Perşembe günü. Bak Perşembe günü kimle oynadılar? Slovenya. Slovenya'yı yenersin. Tamam mı? Slovenya'da ne var abi? Ama gidip mesela Haaland'ın gücü Belçika'ya, Fransa'ya, İtalya'ya, İngiltere'ye yeter mi?
Abi nasıl ne var?
Yetmez abi. Yetmez yani.
Ya da bizimle değil mi?
Abi Benjamin Şeşko'yu çekelim.
Mesela Türkiye'ye gelsin hadi bakalım yetsin Haaland'ın gücü.
Yetmez.
Yetmez. Yetmez.
Ama bizim İngiltere'ye gücümüz yeter.
Merih'le Abdülkerim Haaland'ı elinde sallar, donunda sallar Haaland'ı.
Yapar yapar.
Hayırdır ya? Ne oluyor abi? Kim nereye yapıyor ya? Ama Türkiye'ye gelirse Haaland arkasındaki orta sahayla, kanatlarla, beklerle çok rahat şampiyon olur.
Tabi. Boniface. Oo. Bak sana bir şey değil mi? Ama
Abi Boniface.
Nereli abi o çocuk?
Boniface gelmez ki oğlum ya.
Abi nasıl gelmez? Zamanında Kıbrıs'ta oynadı ya.
Kanka Nijerya milli takımında oynuyor oğlum adam, nasıl?
Abi Boniface'in kimyası bu takıma uymaz.
Ne anlamda uymaz Yücel?
Ya nereden biliyorsun Yücel abi sen ya?
Abi kalıplı oyuncular bize uymaz.
Abi Lefkoşa'da oynamış. Sen biliyor musun sen bunu?
Haaland ince mi Yücel?
Doğru.
Abi o.
Abi onun bir şeyi vardı şimdi.
Kalıplı derken sanırım onu kastetmedi ya.
Onu demedim ya.
Ne anlamda? Arkadaşlar terbiyesizlik yapmayalım isterseniz he.
<laughs> Salak.
Burada terbiyesizliğe gerek yok diye düşünüyorum yani.
Ben onu dememiştim ama olsun. Laf öyle olsun tamam.
Neyse ben duymamazlıktan geliyorum bu laflarınızı. Ya abi bizim Arda git bize forvet bul ya.
Abi ben bulayım sana, Nesyri var bir tane elimde.
Abi git ya, ne Nesiri'si, bize Türk forvet bulman lazım abi. Bize şu anda Arda'yla, Orkun'la, Hakan'la, Ferdi'yle, Kerem'le, Abdülkerim'le, Merih'le, Mert'le, Yunus'la, Uğurcan'la oynayacak bir tam 9 numara Türk lazım ya.
Abi 9 numara Türk.
Abi
Bizim Enes ne zaman iyileşiyor?
9 numara lazım abi bizim.
Bertu Yıldırım yetmiyor mu abi sana?
Abi Semih var.
Abi gördük dün, yetmiyor işte, yetmiyor. Semih 9 değil. Bak bir daha Semih demeyin bana. Semih 9 değil.
Deme.
Değil kardeşim Semih 9.
Mustafa Hekimoğlu.
Cenk Tosun hayır olmaz. Geçti. Geçti Cenk Tosun'un şeyi.
Mustafa?
Mustafa Hekimoğlu çok genç. Yani çok daha pişmesi lazım.
Bertu çok yaşlı mı amına?
Pişmesi. Tamam ona da olmaz diyorum.
Diyor.
Abi Enes Ünal lazım bize ya.
Enes Ünal niye oynamıyor abi Enes Ünal?
Sakat mı?
Sakattı galiba.
Abi nasıl bir yıldır sakat mı bu adam ya?
Yazmıyor burada sakat diye. Burada sakat diye yazmıyor.
Kadroda mı?
Kadro dağ mı ne ya?
Kadroda değeri düşmüş vardı abi.
Yok abi burada. Abdullah sen kaç yaşındaydın aslan?
Abi ben mi 20?
Seni koyalım.
<laughs>
He?
Forvet
20 mi?
Ya yalan söyleme orospu
oynar mısın?
Yalan söylüyor amına koyayım.
çocuğu, artık yalan söyleme.
20 de değil ha.
Kaç yaşında bu?
Abi
17 abi.
17 yaşında ya.
Lan nasıl 3 yaş attın bir anda yalanla eşek surat?
Hayır bir de niye yalan söylersin ki yani?
Niye yalan söyledin oğlum 20 yaşındayım diye?
ya abi anlatacağım sana.
<laughs>
Neyi anlatacaksın?
Sana.
Abi 20 yaşında mı liseye gidiyor hala.
Vay be. Vay be.
Büyüdük ya.
Vay be.
Abi ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 her şey oynarım. Dostum o nasıl oluyor ya tam olarak? 1, 2, 3, 4, 5,
Nasıl?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
<laughs>
Seni koyalım abi, sen oyna.
3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8.
8.
Oğuz abi o yarının var ya iki adım atamaz orada.
Dostum ben oynayamam bu saatten sonra ya. Benden geçti oğlum futbol.
Sanki normalde oynuyordun abi.
Oynadık bıraktık oğlum, bizden geçti. Bizim zamanımız geçti arkadaşlar ya.
Abi ben oynarım forvet'te aslında var ya.
Ya siktir git.
Arda senin de geçti ya.
Abi ben çok iyi
Abi sen de
Abi
kaleci olurum ha.
şişmansın amına koyayım.
daha nereye geçti amına koyayım ya.
Arda senin yaş kaçtı aslan?
18 abi.
Yok abi geçti ya.
Ya nasıl geçti ama?
Abi ben nasıl Discord'a girebiliyorum?
Arda.
Mami sen Azerbaycan'da mısın?
He.
Yo.
Tamam o zaman.
Abi sen neredesin?
Niye adresini?
Abim ben de dün 18 yaşına girdim, seviliyorsun. Musa sen nerelisin? Ya da nerede oynayabiliyorsun? Bu arada evet şu hazır ki.